Evet arkadaşlar, evet dostlar. Cümleten selam aleyküm. Şu çılgınları bir çıkaralım arkadaşlar. Şu çılgın tayfayı. Çılgın tayfa çıkıyor işte bakın arkadaşlar. Askerler çıkıyor. Ya vakit geç ama yapacak bir şey yok. Bunları açayım arkadaşlar. Çok kırk derece sıcaklık var İzmir'de. kırk derece sıcaklık var her gün. Bunları çıkarmazsak bunlar mahvolur arkadaşlar. Biz zaten çalışıyoruz, işi, işimizde gücümüzdeyiz. Ulan ne oldu senin kanatların düşmüş? Bir şey yok bir şey ya. Niye kaçarsın oraya be? Niye kaçarsın buraya? Ne kaçış mı var benden? Neyse şöyle bir akşam gö- görseli olsun işte arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar lütfen videoya başlamadan önce katkı amaçlı birer beğeni, birer yorum. Abone değilsek bir de abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Başaran Taklacı Dünyası kanalına destekleyin arkadaşlar. Bunlar hep atlamışlar da. Bunların işi zor ya. Çünkü neden? Ezilme tehlikesi çok arkadaşlar. Gökbey. İnemiyorsun lan Gökbey, hayırdır? Eskisi gibi artık yukarılara çıkmıyorlar arkadaşlar. Bir tane yok yukarıda var. iki tane. O da iner şimdi onlar da. Hadi Gökbey baba. Sen yaparsın. Hadi oğlum. İki taklala indin Allah Gökbey. İki metre yerden iki taklala indi Gökbey. Şimdi arkadaşlar. Bu yavrular atlaması neden tehlikeli? Erkek kuşlar ezebilir. Bak akıllı kuş orada yatıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bak ben buna akıllı kuş derim buna. Bak burada da var bir tane. Nerede atlamış. O akılsızmış. Burada da var bir tane. Ana o da yok. Vallahi bu üç yavru da atlamış aşağıya. Neyse yapacak bir şey yok ya. Ne yapalım şimdi? Burada var mı bir şey ya bu?
O dişi de yatıyor. Şurada iki tane yavru vardı arkadaşlar. Bakalım ne oldular. İşte alın size koyu renk yavru çıkmış arkadaşlar. Neden? Bizim beyazla miski eşlenmiş. Hem de tepeli olabilir yani. Bilmiyorum da. Öbür yavru ne alemde? Bir dur, bir dur bakayım ben. Ha, iyi o da toparlamış ya biraz. Bu büyük bir ihtimal beyaz da. Miski de olabilir. İnşallah büyürler ya. Yalnız bu koyu renk bir kuşa Arap da olabilir bu ha. Bakın arkadaşlar. Gaga simsiyah, tırnaklar siyah. Dur lan ayağımın altında ezeceğim şimdi. Keçimento. Ne atlarsınız aşağıya zamansız? İyi bak semizi buldu onlar arkadaşlar şu. Limonun altındaki semiz otunu yesinler. Bunları doyurduk. Bir önceki videoda bunları uçurduk. Yine baba limon. Dişi, koyu dişi. Şu, şu dişi herhalde kısır arkadaşlar. Bir tane yumurta koydum altına, sahiplerini yumurtaya ama. Bak şimdi öbürsü de yum- tek yanlış yaptık aslında da. Olsun, doğruyu buluruz inşallah. Yani yanlış yaptık derken şöyle arkadaşlar şey yapmamız lazımdı. Yani e, o beyaz şimdi ikinci yumurtayı yaparsa beyazın yumurtasını koyacağım ona arkadaşlar. Bu yeni gelen beyaz var ya, bizim limoniyle eşlenmiş onlar. Olursa ikinci yumurtayı yaparsa beyaz. Vallahi takkallara bak ya, hiç durmuyorlar arkadaş. Bizim kuşlar gerçi çatıda duramıyor o yüzden. Bir de şimdi bunlar çıktı başımıza. Şahin yok ama takkalı kuşlar var. Yerde oturayım arkadaşlar. Ayaklarım çok ağrıyor. Çok yoruldum yine bugün. Elektrik işini yapıyorum o yeni yerde. on ikide gidiyoruz. altı saat çalışıyoruz arkadaşlar her gün. Ne yapalım? Kendi işimiz. Arkadaşlar bir de diyorlar iş yok, iş yok. E sen şimdi üç dört bin liralık yevmiye sekiz bin dersen iş olur mu? Olmaz. Bak bu esnafa da bundan kızıyorum yani şeye, sanatkarlara. Tamam kardeşim. Biz sahilde yaşıyorsak, yazlık yerde yaşıyorsak yani onu niye öyle şey? Ya arabanla gidersin tamire, arabana bakarlar. Şahin'le gidersin bin lira yaparlar. Atıyorum Nissan Qashqai ile gidersin üç bin lira derler. Bu nasıl bir şey ya? Bu saçmalık ya. Aynı işçiliği yapıyorsun, aynı işi yapıyorsun. Anlamıyorum arkadaşlar. Elektrikçiye dedik gel kardeşim, burası iki buçuk kat. Buranın elektrik prizleri değişecek.
Düğmeler değişecek. Sensörler yapılacak. Ziller yapılacak. Ivır zıvır. Kaç para? E, kırk bin lira malzemeli. Bu ne ya? Bunlar para saymayı bilmiyor ha. Arkadaşlar inanın bakın tamam. Meslek ama kusura bakmayın ya. on bin lira malzeme alıp otuz bin lira işçilik de verilmez yani iki günlük işe. Hiç kimse kazanmıyor on beşer binden otuz bin lira yövmeye. Kusura bakmasın kimse. Ha dese ki beş binden on bin yövmeye on bin lira malzeme tamam diyelim. Ama sen otuz bin lira işçilik on bin lira malzeme. Yok öyle bir dünya ya. Ben yaparım ama bir ayda da yapsam yaparım kendi, kendi işimiz. Kim ne diyecek bize? Acelemiz de yok. Bak altı aydır biz oraya yapıyoruz şey tadilat. Sezon açıldı mesela, sezon bitsin ne biterse bitsin ne abi. Allah'ın izniyle sıkıntı yok. Ha biz burada kuş satıyoruz, millet zannediyor para ihtiyacı. Kardeşim yanlış anlamayın, herkesin parası işi gücü kendine de. Yani biz buraya para ihtiyacımızdan kuş satma, satışa çıkarmıyoruz. Kuşlar çok. Kuş çok diye satışa çıkarıyorum arkadaşlar. Yoksa bir kümes daha bir kümes daha bunun sonu da yok ha. Bakın bu kuşçulukta bunun sonu da yok. Bak bunu unutmayın ha. Şimdi benim bir abim var İzmir'de. Adamda on on iki tane kümes var ya. Ya abi diyorum bu ne? Ya işte ona kıyamadım buna kıyamadım. Aldım satmadım. Para yapmıyor diyor. Hep kümes yapıyor. İyi de bunun sonu yok ki. Ben şimdi orada zaten iki tane vardı. Şimdi altı, altı göz çift tane yaptık. Yarın bir kümes de yaptık mı bahçede yer kalmaz arkadaşlar. Yani kuşçulukta bunun sonu yok. Ha, olsa mesela bir dönüm bir yerim yap beş altı kümes koy oraya kuş. Fazlası değil ama. Her kümeste de beş takım olacak. beş kümeste veya altı kümeste. Yani onar tane kuş. Uçum kümesinde on tane, bir damızlık kümesinde on tane böyle. Tamam ama millet zannediyor ki bizim paraya ihtiyacımız var, kuş satıyoruz. Yok öyle bir dünya ya. Satılırsa satılır, satılmazsa durur kardeşim. Yani paraya ihtiyacından insanlar ya tamam olabilir, ihtiyacı olup da satan da vardır ama benim öyle bir şeyim yok arkadaşlar. Adam öyle diyor ya, paraya ihtiyacım var diyor telefonda bana. Kapat ulan dedim telefonu. Hem kuş ister hem şey. Aşağılık herif. Alttan vurup ucuz alsınlar kardeşim, böyle bir şey yok ki ya. Bunlara bir emek var, emek. En, en ucuz buğday şu an yirmi yirmi beş lira, yirmi beş lira şeyde. Böyle yemcilerde en ucuz buğday. Ben gidiyorum toptancısından alıyorum. Konya'da, Konyalı bir toptancı var İzmir Gıda'da. yirmi liraya alıyorum diş buğdayını. Ama git, her gidişte zam geliyor zaten. Ya bir yüz gram ilaç olmuş bin beş yüz iki bin lira kardeşim, siz neden bahsediyorsunuz ya? Bir tane vitamin iki bin lira olmuş ya bir kilo. Sen zevk yapacaksın, alacaksın iki takım kuş bedava alacaksın. Öyle bir şey yok ki ya, her şeyin bir hakkı hukuku var ya.
Biz de kuş aldık mı bedava mı alıyoruz? Yo. Pazarlık sünnettir tamam ama bedava sünnet yok. Sünnet, bedava sünnet olmaz. Ayıp yani, ayıp arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlara kızıyorum. Ya ucuz kuş isteyenlere her zaman söylüyorum. Birol Karalı var. Gidin her gün kanalda iki yüz lira, iki yüz elli lira tanesi kuş satıyor kardeşim. Herkese göre var. Her, her şey olduğu gibi Birol Karalı'da da herkese göre kuş var arkadaşlar. Birol Karalı duyuyorsa benim söylesin yani. Adam her gün on tane yirmi tane kuş satışa atıyor. iki yüz lira, iki yüz elli lira, üç yüz lira. O da ona göre atıyor yani arkadaşlar. Kalkıp da iyi kuşu atacak hali yok. Ya biz bir takım kuş sorduk mu otuz bin lira diyorlar kardeşim. Biz on bin lira takımı dedik mi ooo diyorlar. sekiz mi ooo diyorlar. Ya geçin kardeşim artık kalmadı kalmadı. Yani öyle eskisi gibi bedava iyi kuş yok zaten. İyi kuşu bedava zaten kimse vermez. Biz alo, alo diyoruz, beğeniyoruz mesela bir takım kuş bir yerde değilim. Adam otuz bin lira diyor, yirmi beş bin lira diyor. İşine gelirse al, yani işine gelmezse hayırlı işler kardeşim diyeceğim. Bitti. Çok canım sıkıldı da ondan arkadaşlar, moralim bozuldu. Konuşuyorlar ileri, ileri geri bazı dangalaklar. Hayatlarında oyun kuşu almamışlar ellerine. Pazardan kuş almışlar. Gitmişler dönekçi mezatından oyun kuşu almışlar. Böyle, böyle yani. İşin gerçeği bu. Kuşlar çoğu girmiş şey modunda arkadaşlar. Ne aradı? Tüy modunda kuşlar, tüy. Yalnız öyle bir sıcak var ki şu an arkadaşlar. Bakın saat sekizi yirmi geçiyor. Akşam sekizi yirmi geçiyor şu anda. Ya yanıyor ortalık maşallah İzmir'de ya. Yanıyor arkadaşlar. Gündüz desen öyle kırk derece. Gece desen otuz derece. Vallahi bilmiyorum, Allah sonumuzu hayretsin. Bak değil öyle telefonda konuşana kuş verme, kuşun tüyünü ve gübresini vermem ben öyle adamlara. Neymiş paraya ihtiyacım var. Pa- Ulan yürü git lan. Lan nasıl kızdım arkadaşlar, kusura bakmayın ya. Paraya ihtiyacım varsa para göndereyim diyor. Manyağa bak ya. İşte böyle manyaklar da var. İşte bu kuşlar da böyle şurada dağılıyorlar arkadaşlar. Şöyle elime alayım da. Bu ne oldu bu?
Bu da bizim gök. Neyse arkadaşlar. Bu kadar sohbet yeter değil mi? Ben şunların hem şeyini açayım. Ne onları lambalarını açayım, hem yem koyayım, şunlara su koyayım. Lan çık oradan. Hadi gelin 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 gelin. Bak bak ya buraya bak, Allah'ım yarabbim ya. Yürü bir tarafa. Haydi. Kümes.
Hadi gelin. Hadi be insene aşağı. Şimdi ya. Ya kuşlar var ya. İki tane şu dişiyi yumurtaya kovalıyor. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir de kümeste göstereyim size. Yavrular işte bakın bu yavrular saldırıyorlar oraya buraya ama yok. Çünkü neden? Neyse arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.